Arkadaşlar birinci yaktık ve ikinci postayı yaktık. Yukarıya doğru gidiyordu ve e, gidiş güzergahını şimdi bile, bilmeye çalışacağız ve tekrar arı çağırmak için ateşimizi dumanladık ve peteklerimizi gördüğünüz gibi avaza petekleri kokusuna ve şeker kokusuna ve bal çıtamızı koyduk. Bundan sonra arıyı bekleyeceğiz. Büyük ihtimalle artık az çok tahmin edeceğiz bundan sonra arının nerede olduğunu, ne güzergaha gittiğini bileceğiz. Hava biraz gölgeli ama güneşte daha iyi olur. Hayırlısı bakıyoruz. Arımız yavaş yavaş kokuyu aldı mı gelecek. Rüzgarın yönü de önemli. Ee, bakalım ne taraftan gelecek. Ee, inşallah arıyı bulunca da çekip size göstereceğim. Selam arkadaşlar. Bugün arı bulmaya geldik dağlara ve gördüğünüz ateşimizi yaktık. Ve ateşimizin üstüne hafif şeker veyahut da petek mumunu koyunca arı hemen kokusuna gelir ve karnını doyurur. Doyurduktan sonra da gider kovana ve kovandan buranın işaretini arkadaşlarına söyleyerekten kokusunu alır ve gelir. Gördüğünüz gibi arılarım şu anda geldi ve balı birer ikişer almaya başladı. Gördüğünüz şöyle diyelim artık bak. Evet. Bayağı bir arı geldi, birkaç tane halen balı alıp ve gidiyor. Buradan da uçma yönünü kovana doğru gittiği istikameti bulacağız. Bakalım nasip ise arıyı, yaban arısını bulacağız. Bunlar şimdi balı aldı, doydu mu direkt kovana. Kovana tabi varınca buranın işaretini veri ve diğer arılar buraya gelecek ve yoğunlaşacak. Biz de arının kovan istikametini bulacağız inşallah. Hayırlısıyla birinci etap böyle arkadaşlar.